Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <coughs> Nasılsınız sevgili izleyicilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız zaten gördüğünüz gibi bizler biraz hasta, biraz usta derken böyle geçip gidiyor. Çok şükür Rabbime bugünümüzü aratmasın inşallah Allah'ım. Her şeyin başı sağlık, sağlığınız yerinde oldu mu bilin ki her şey yerindedir. Yani ben öyle şey yapıyorum. Şöyle ben de hasta hasta geldim. Boş duramadım. Biberlerime çapa yaptım. Ee, <clears throat> bayağı otlandılardı biberlerim. Şöyle şu da otlandıydı. Şu da üç kertisini de dövdüm. Şu biberi de annemin biberi. O da üç dört gün önce buradaydı ya. O gün onu çapaladıydı tek bir onu. Ee, benimkiler duruyordu. Şimdi de benimkiler çapalandı. O kaldı. Ama o bir çapa yedi yani, iyi oldu. on iki benimkiler de şimdi iyi oldu. İnşallah büyürler. Ee, geçen gün yağmurda gübre attıydım. Biraz fayda etsin, sarısı gitsin diye. Pek de fayda etmedi. Kızartmışsın herhalde gübreyi. Çok da atarsam kurur diye korktuydum. Şöyle nohudumun sarılığı bayağı gidiyor güneş gördükçe. Sürekli yağmur yağıyor ya, yağmurdan dolayı sarardıydı. Hani izleyicimin bir tanesi nohuda ilaç aldı attım işte. Şu kadar nohudun neyine ilaç alındı attım sevgili izleyicim. Bakın. Hepsini tolla topla bir koluna anca alın yani. Bir koltuğun altına alın görün. Ben bunu çocuklar yeşilini yesin diye ektim. Hani böyle seviyor Emine olsun Cansu olsun yeşilini. Artık Cansu ektiler. Evlerinin oraya. Onlar oradan yerler. Burada gelip gittikçe de buradan yerler. Emoş gelir o yer. Kazım gelir o yer. Fatoş gelir o yer. Hani sever çocuklarımın hepsi. Bunu yani az bir şey onun için ektim. Bir daha seneye Allah izin verirse, Allah nasip ederse burayı şöyle boydan başa şu kapının oraya kadar hepsini nohut ekim diyorum. Hani bu sene iyi olursa bakacağım, deneyeceğim bir. Ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi çapası yapılınca biber güzelleşti. Şuralarda geçenki yağmur hep toprakları yarmış atmış her tarafa. Şöyle domateslerim de bayağı büyüdüler. Şöyle kocaman kocaman oldular. Geçen gün çiçeklerini topladıydım, ilk çiçeklerini. Ee, şimdi çiçek daha açmadılar ama büyüyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Patlıcanlarımın pek düzeni yok, hayrı yok. Çok dıldıl. Şu karşıdakiler de fasulyelerim geçen gün ektiydik ya Kaan'la. Vallahi on gün olmadı daha ekeli herhalde. Hemen çıktı böyle maşallah. Allah'ım esirgesin inşallah. Kaan'ım da şu kalan yer bahçenin oraları hep biçti otlu yerlerini. Oralarımız dıtmıklanacak yarın inşallah. Onları da ben yarın yapacağım. Şuradan domatesin üç tanesi şurada kurumuş gördüğünüz gibi boş. Oraya domates stili yapacağım. Hinci değil sularken. Şuralara da hep mısır soktuydum. Daha çıkmadı mısırlarım. Ektim yani, biz burada mısır atmıyor öyle diyor işte. Anlayın siz artık. Şöyle kara tohumum otlu sadece bir kara tohumun otu alınacak.
<coughs> Ondan sonra da başka bir şeyimde ot yok şimdilik, Allah'ıma şükürler olsun ki. Sarımsak da zaten gün dönümü sökülecek. Geçen gün otunu aldım onun, hep sarmaşıklar dolamış kafasına kadar. Ee, ama hinci bir şey kalmadı. Tertemiz oldu içi dışı. Zaten o sökülecek şöyle. Ee, şurada da yeni çıkan otlarımız var. Çıtlık ekliydim buraya. Köpek de gördüğünüz gibi ayaklarıyla hep içinde gezmiş yaşıyla. Ne aradı burada bilmiyorum artık, yazık. Şuraya da yeşil fasulye ektim. Gördüğünüz gibi bunlar da yeni çıkıyor tek tek. Patlamış birezi. <coughs> Şu maydanozumuzun da tohumunu alacağım. O yüzden e, o maydanozu da ne biçtim ne de gördüm. E, tazeyken yedik ama hinci artık tohuma yürüdü. Tohum olacak o. İnşallah tohumunu alacağım büyüdüğü zaman onun. Şurada da nanemiz vardı. Naneyi de biçtim dalın altında. Böyle işte sevgili takipçilerim. Sadece şurada e, şeyimin otu var işte, kara tohumun. Bu benim gözüm korkutuyor. Çünkü bayağı bir çok ot var, hem de az niye değil. Şu çıtlığın otunda ne bir şey yok. Buraları keserine sıyırdım mı gider. Ama o kara tohum hiçbir şekilde alamam. Tek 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 alacağım onu. Çok zor onun otunu alması. Birer birer mıt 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 oynayacak onunla ama olsun, hayırlısı olsun. Şöyle evimize gidelim. Kaan acıkmış. Yemek hazırlayacağım ona. Ne isteyecek bilmiyorum artık. Gidelim bakalım evimize. Bir de ellerimi yıkayayım. Tekrardan görüşürük videomuzun devamında. Kaan kapıları örtmeden geri gelmiş. Dış kapımızı bir örtüm geleyim. Hayatımızın şöyle otu çöpü gidince vallahi nasıl seviyorum böyle tertemiz. İnşallah bir daha büyümez, ilaç sıkacağım buraya. Ee, YouTube'dan bir tane izleyicim Fatma İpek. Biliyorum zaten onu ben. Ot ilacı sık iyi olur demişsin gerçekten. Ot ilacım var, sıkacağım onu. Ama hiçbir fırsatım olmadı bir türlü, hani iş güç elim diyemiyor. Ama öyle ot ilacını sıkacağım buraya. Kaan şöyle buralarda pişmiş. Kapının önünü o gün. Yılan ne olur diye korktum, hani biç dedim çocuğa. Kapımız da çatlamış. Hah. Şöyle sürgüsünü de sürüm. Zaten açılıyor. Akşam oldu, yemek yapılacak, ne pişecek bilemiyorum artık. Şuradaki ağaçları da dün çektik. Işık vuruyor, pek gözükmüyor. Tabanla şöyle yaşları kaldıydı. Onları da ben el arabayla atacağım.
Köşenin otu kaldı. Onu da biçeceğim inşallah yarın. Bugün yoruldum. Hem de hastalıktan dolayı mı ne bilmiyorum. O beni çok yoruyor. Az bir iş gördüm mü halsiz de diyor beni. Sanki yani çok bir iş görmüştüm gibi şimdiye kadar neçe işler gördüydüm ben. Yorulmayırdım ama şimdi tıkanıyorum, yoruluyorum. Bir de sürekli yoruyor beni. Şu ipi şuraya koyayım da lazım olur o ip. Dala bağlayacağım onu ipine. Kız fıstık ne ördün kız, ne ördün kız. Ne? Tekrardan günaydınlar sevgili takipçilerimiz. Bugün ben biraz daha iyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyiyik. Yani iyi diyelim iyi olalım. Kötülüğümüz de yok çok şükür de. Yine de hani iyi diyelim iyi olalım. Ben bugün şöyle temizliğe duralaştım. Kaan kahvaltı hazırlıyor bana. Çekyatlarımın yüzlerini yıkadıydım şöyle örtülerini. Ama takmadıydım. Bugün takmaya karar verdim. Gelen giden hani hem iyi olmuyor hem de çoluk çocuk bir şeyler döküyorlar çekyatın üstüne. Çekyatlarım zaten silinecek ama olsun yine de. Şöyle. Bir de kirli görünüyor çekyatlarım silinecek olduğu için. Heh. Bunu şuraya koyacağım. Acaba şöyle mi döndürseydim ki? Allah'tan süpürgem hiç gürültülü çalışmıyor. Çok seviyorum o yönde. Öbür süpürgem aynı helikopter inmiş gibi çalışıyor evin içine. Şöyle su sehpalarımı da şöyle koyayım. Şu çekyatın arkası duvarımız da patlamış. Sobanın olduğu yer. Tabii ki ne var her zamanki gibi. Düşerse elimize ayağımıza batar neyse.
Kaktüslerimi de buraya getirdim. Her yerde karınca çıkıyor, her yerde.
Biraz çok salladım. Neyse canlarım. Biraz sonra tekrardan. Evet sevgili takipçilerimiz, evimi temizledim şöyle pırıl pırıl yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi şeyden dolayı, ışıktan dolayı çok net çıkmıyor kamera. Şöyle döndüğüm zaman daha iyi. Bu sefer de çekyatı o tarafa koydum. Geçen gün babam gelmiş oturmaya. Birlikte kahvaltı yaptık babamla. Daha sonra oturma odasına geçtik. E, şu gördüğünüz ortadaki çekyat şuradaydı. Televizyonun altındaydı şurada. <coughs> O oraya hiç olmamış diyor. Misafir geldiği zaman televizyona nasıl bakacak oraya oturup da diyor. Onu buraya çekmeniz lazım dedi. Ben de babamın sözünü dinledim. E, bu tarafa çektim. Şöyle gördüğünüz gibi. Üçü de bir arada oldu. Hem de bu yandaki adam şöyle sanki ayrı oturmuş gibi hissediyorduk. İyi olmuyordu. Böyle daha güzel oldu sanki. Biraz da böyle deneyelim bakalım. Zaten şimdi yaz geldiği için pek eskisi kadar evde oturulmuyor. Genellikle mutfaktayız. Mutfakta yemeğimizi yedikten sonra biraz televizyon seyredip yatıyor yatağımıza. Bazen hiç televizyonda açmadığımız oluyor. Şöyle pencerenin demirlerine de hep çorapları şey serdim. Oraları sildim. Önce tozlanmışmış hep. Ondan sonra da çorapları oraya serdim. Dışarıda da çamaşırlarımı serdim. Bir makine çamaşır attıydım ama bugün rüzgar esiyor. Buranın halısı dışarıda. Bu halısını da güzelce silkeleyeceğim. Daha sonra süpüreceğim. Eve getireceğim. Şöyle daha güzel oldu gerçekten. Şimdi biz kahvaltı yapacak. Kaan Enes kahvaltı hazırlıyor mutfakta. Ben yumurtasını pişirdim, çayını demledim. O da sofrayı seriyor. Yumurta istedi benden. Hava çok güzel bugün. Yaz günü gibi.
<coughs> Kapımız da açık bu arada. Şöyle halımızda gördüğünüz gibi balkona attım. Biraz güneşlensin, yumuşasın. Zaten yumuşak da katlayıp güzelce silkeleyeceğim. Daha sonra da sereceğim evimize. Şöyle buraya da çakıl getirttirdik. Yüksel abi getirdi. Allah razı olsun sabahına. Ne kızım ne? Ne mama mı istiyorsun? Mama mı istiyorsun? Kaç da birim kaç. Sen gelme, ben veririm, sen gelme. Tüy döküyorsun içeriye. Dur orada vereceğim iki dakika. Dur fıstığım dur. Oh, Ellerim ayaklarıma değnek gibi oldular. Tekrardan hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, değerli izleyicilerimiz. Ben bugün ne yapıyorum? Evin işini bitirdikten sonra şöyle kara tohumun otunu almaya geldim. Biz buraya kara tohum dedik. Normalde bu kıska. Yani soğanın küçüğü kıska olan. Böyle otlanmış şu otu da görüyorsunuz. İşte buraya aldım. Sonradan da Kaan'dan kuva istedim. Ama otlar çıkmıyor. Yanıma da şöyle bir hortum aldım. Hortumu azıcık alacağım yere yapıyorum. Oraya yumuşadı mı kokundan çıkıyor güzel otlar. Daha sonra oranın otunu bitiriyorum. Cık ileriye atıyorum. Öyle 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 bayağı şuraya aldım işte. Sadece dörtte birini aldım daha.
Hmm. Dört parça bölsen sap birini almışsın.
Anca çok otlu Kaan.
Su niye akıyor? Niye öyle az akıyor?
Az açtım ben. Çok akarsa olmaz ki. Her yer ısladır. O zaman üstünde nasıl duracağım?
Hmm.
Bak kara tohumu yoldum mesela. Gitti. Şunu.
Ha. Ne o?
Kıska.
Soğan mı?
Kıska.
Hmm.
Küçük soğan olacak işte ya.
Bu ne?
Arpacık soğanı diyorlar ya.
Hı.
Orası da çıtlığımız. O da otlanıyor.
Nasıl sırayla yapmışsın ya?
Hmm.
Yani tarla gibi olmuş hani.
Sırayla ektim canım da. Domatesin, biberin otunu hep temizledik. Sıra burada.
Ben de ot attım.
Bu dünkü videomun devamı. Dün yerde biberlerimizi ne diyordum. Çapaladım. Hani dün de işten güçten vakit bulup da bugün video atamadım. İşimiz çoğdu dün yer. Şöyle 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 ayıtlaya ayıtlaya bitirdim birer birer. Çok zor bunu ayıtlaması inanın. Kıska da gidiyor arasında bazen ama olsun. Habire çalışıyor işte. Şunu, şu orasını da alın.
Akşam olur.
İyi.
Akşam olur o zaman.
Akşam mı olur?
Hı.
Olsun da akşam olmaz mı? Orta geç karanlıyor da saatim sekiz oldu.
Saat sekiz tam.
Bak.
İyi. Gidelim.
Tamam dur biraz giderik. Emine halam oraya gidecek sevgili izleyicilerimiz. Kaan evde sıkılmış. Bugün akşama kadar bu evde durdu. Başım dönüyor diye okula da gitmedi.
Cidden başım dönüyor ama.
Biliyorum oğlum, ben inanmıyorum değil ki, inanıyorum. Da tatil girsin de seni bir doktora götürün ben.
Götür.
İlacın hastanesinde çocuk doktoru varmış.
Neye bakıyormuş?
Her şeyine baktıracağım, kan değerlerine neye.
Tamam olur. <coughs> Pazar günü mü?
Pazar günü olur mu annem? Açık gün olur. Cumartesi pazar olmaz hastanede.
Ha. Pazartesi.
Pazartesi salı. Okul kapansın da öyle gidelim.
Hı.
Okuluna git gel.
Hı.
Değil mi? Bunun üstünde niye geziyorsun, sonra nasıl büyüyecek diyenler olabilir. Bu daha sonra su, suyu yediği zaman tekrardan kalkıyor sevgili izleyicilerim. Böyle göründüğüne bakmayın, hani tekrar büyüyor bu. Geçen gün şuranın otunu Emine halam aldıydı. Üstünde daha o da otur otur alıyor sürünü sürünü. Ama yine büyüdü baksana.
Hı.
Sarımsaklarımız da yitiyor bak.
İyi sürünü sürünü alırsa kopar ki onları.
İşte o zaman yaş değildi. Kokundan alamadı. Baksana hep çatlamış şeyler. Hadi bugünlük ara verelim bana. Şu otu alalım.
Pahlaya edeceğim şimdi.
Pahlalarımıza basma.
Şunlar neye? Kara fasulye ne?
Yeşil fasulye.
Bunlar.
Kara fasulye ne ye?
Ne bileyim. Şu ektin ya. Siyah fasulye.
He he. Öbür taraftaki ağ pakla.
Ha, ayağımın dibinde de var hemen.
Ne?
Ha, tohumu da var. Paklanın biri dışına çıkmış.
Hı.
Hmm. Bak.
İçine basıver onu.
Video kapanıcı basarım.
Şunları alım. <clears throat> Bari buradan yine çıkıyor çıtlık, görüyor musun?
Nerede?
İşte ya. Bak Kaan pahlaya basmışsın, gördün mü?
Hani? Ben.
Cacık etmişsin pahlaya annem.
Ana.
Ya sana diyor mu pahlaya bassan annem dikkat et diye.
İşte video çekiyordum ama görmemişsin. Hangisi çıktık şu mu?
Hey onlar çıtlık. Bak pahlalar yeni çıkıyor daha, gördün mü? Bak bak. Bunu çıkarhana bak, bastın mı ezilir Kaan.
Etrafını niye kazıyorsun? Nerede o? Üstüne bastın. Ha basmamışsın.
Yok la basmadım la. Açığa ben çıkarıyorum, geri üstüne mi basma oğlum?
Bak burada.
Telefonumun da şarjı bitmek üzere.
Kapatayım mı?
Hı.